Merhaba, bugün size telgraf çiçeğini anlatmak istiyorum. Ama telgraf çiçeğiyle birlikte hepimizin, bütün çiçek severlerin muzdarip olduğu çok önemli bir konuyu daha anlatmak istiyorum. Her evimize gelen misafirin bizden bir çiçek, bir dal, bir kök istemesi. Bunu bana işte bir çok tatlı bir arkadaş anlattı. Çok hoş da yazmış, çok böyle kendi diliyle komik bir şekilde anlatmış. Çok güldüm. Evet, hepimiz aslında aynı dertten birazcık muzdaribiz. Çünkü sürekli olarak çiçek vermek, dal vermek, yaprak vermek çiçekleri yavaş yavaş öldüren bir konu. Ama önce telgraf çiçeğinden bahsetmek istiyorum. Telgraf çiçeği Meksika kökenli bir bitki. Aslında dışarıda yetişen bir bitki. İşte normalde bir iç mekan bitkisi değil. İşte Meksika'da ve dünyanın birçok yerinde esasında, sadece Meksika'da değil, işte Avustralya'da, birçok tropikal ülkede işte böyle dışarıda, parklarda, bahçelerde çok hızlı bir şekilde büyüyen, gelişen, işte çok hoş gözüken, rahatça büyüyen bir sarmaşık türü. Fakat tabii bizim ülkemizde kış yoğun olduğu için ve bütün Avrupa ülkelerinde kış yoğun geçtiği için biz içeride yetiştiriyoruz bu bitkiyi. Bir iç mekan bitkisi olarak yetiştiriyoruz. İç mekana da son derece uygun, hemen uyum sağlıyor esasında. Dediğim gibi bir sarmaşık türü ve çok hızlı büyüyor. Fakat bazı dallarını bu çiçeğin böyle alıp saksının içine doğru koymanız gerekiyor. Ve içeride büyümeyi, yani saksının içinde büyümeyi teşvik etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde sürekli dışarı sarktığı için bitkinin ana gövdesi yavaş yavaş zayıflıyor ve kopmaya başlıyor dallar. O yüzden iç bölgenin güçlenmeyi ve daha fazla dal vermeyi teşvik etmeniz gerekiyor. O yüzden bazı küçük dalları yapabilirsiniz. Şöyle İçeri doğru alarak işte iç bölgenin kalınlaşıp genişlemesini ve daha güçlü olmasını teşvik edebilirsiniz. Dediğim gibi bu bir tropikal bir bitki. Kesinlikle kışın mutlaka içeri alınması gereken bir bitki. 12 derecenin altına düştüğü zaman sıcaklıklar mutlaka içeride olması gerekiyor. Aslında normalde 26 derece yazıyor ama bu pek doğru bir bilgi değil telgraf çiçeği ile ilgili. Telgraf çiçeği değil 26, 30, 40'a kadar, hatta 40'ın üstüne bile çok rahatlıkla dayanan bir bitki. Evet, çok sıcak olduğunda belki yapraklarında yanmalar oluşacaktır ama eğer dışarıdaysa, yani bahçedeyse ve çok sıcak yerlerde yaşıyorsanız bahçenize ekebilirsiniz ve dışarıda da bırakabilirsiniz. Belki camdan gelen o sıcak güneş ışınları yakabilir ama dışarıdaki güneş ışınları, yani normal doğal güneş ışınları bu yaprakları öyle yakmıyor. O yüzden hani çok sıcaklara fazlasıyla dayanıklı bir bitki. Bütün tropikal bitkiler gibi ben telgraf çiçeği için plastik saksı diyorum. Plastik saksıdan şaşmayın diyorum. Şu gördüğünüz şekilde benim plastik saksının içinde duruyor. Altında 10-15 tane drenaj deliği var. Yanlardan da deldim ve bunu tekrar böyle hoş ayaklı bir saksının içine oturttum. Bu ayaklı saksılar tabii yanlardan sarmaşığın işte yanlara doğru dal vermesini de teşvik ediyor. Yüksek yerlerde daha güzel yetişiyorlar. Toprak çok önemli bir toprak değil. Sıradan yeşil yapraklı bitkiler toprağı kullanabilirsiniz. Ben kendi yaptığım ev artıklarından, mutfak artıklarından yaptığım toprağı kullandım. Herhangi bir toprak kullanabilirsiniz. Sadece başka çiçeklerden kalan eski toprakları kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Eğer başka çiçeklerden kalan eski toprağı kullanırsanız çiçeğiniz gelişip büyümez. Çünkü zaten eski çiçeğiniz bütün toprağın içindeki vitamin ve mineralleri çekmiştir. Toprak yaşayan bir varlık. Yani toprak öyle cansız, öyle orada hep gördüğümüz duran bir şey değil. Yaşayan bir varlık canlı toprak. O yüzden toprağın taze ve güzel olması çok çok önemli. Gübre, evet, eğer çok böyle büyümesini, sarkmasını istiyorsanız gübreleyebilirsiniz. Bahardan itibaren işte suya karıştırılan gübreler koyabilirsiniz. Eğer gübre kullanmazsanız da çok güzel bir şekilde büyüyüp gelişiyor. Ev yapımı gübreler kullanmanıza hiç mi hiç gerek yok. Zaten kendi kendine büyüyor. Fakat en önemli konusu dediğim gibi ışık. Eğer yapraklarında solma görüyorsanız mutlaka ışık yetersizdir. Ya da eğer yapraklarında kahverengileşmeler görüyorsanız bu sefer de aşırı sulamışsınızdır. Aşırı sulamaktan hiç mi hiç hoşlanmayan bir bitki bu. Aşırı derecede kesinlikle sulamayın. Hatta işte toprağın %50'si kuruduğunda sulayın deniyor. Tabii belki o kadar bekleyemiyoruz. Yani gene de işte çiçeğe bir şey olacak diye korkuyoruz ama bu çiçeği ne kadar çok yapraklarını su sıkarsanız yapraklarına, ne kadar çok nemlendirirseniz çiçek o kadar güzel büyüyüp gelişecektir.
Çok fazla rutubet isteyen bir bitki bu. Mutfakta yetiştirebilirsiniz. O mutfakta yemek kokularından çıkan o buhar çiçeği çok güzel bir şekilde büyüyüp gelişmesine yardım ediyor. Yine aynı şekilde banyoda yetiştirebilirsiniz. Banyoda birazcık ışığınız varsa tabii ışık lazım. Eğer ışığınız yoksa banyoda olmaz ama banyodaki o rutubet ya da işte o sıcak sulardan çıkan o nem de çiçeklerin büyümesini teşvik ediyor. Aslında ben bunu birkaç yerde daha söylemiştim. Eğer işte antoryumunuzda, orkidenizde ya da bu tarz tropikal bitkilerinizde bozulmalar görüyorsanız, ama bozulma derken şunu kastetmiyorum. Toprağını değiştirmişsinizdir, aşırı sulamışsınızdır. Yani sizin yaptığınız hatalardan bahsetmiyorum. Çünkü bu hataları yaptıysanız eğer onu önce çözmeniz gerekiyor. Ama hiç siz bir şey yapmadan böyle çiçekte aniden bir bozulma görüyorsanız banyo yaparken çiçeğinizi alıp banyoya koyabilirsiniz. Siz işte duş alırken o sıcak sulardan çıkan rutubet de çiçeğin nemlenmesine yol açıyor. Aynı şekilde telgraf çiçeği de aşırı derecede rutubet ve nem isteyen bir bitki. Şimdi bu aslında biraz toksin. Yani biraz zehirli bir bitki. Ama tabii öyle çok zehirli derken ne kadar zehirli olduğunu bilmiyoruz. Hani böyle alıp yemiyoruz. Bilmiyorum alıp yiyenler var mı? Normalde hiç kimsenin alıp yediğini düşünmüyorum ama belki çocuklar ağızlarına atabilirler bilmeden. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Yine yükseğe koyarsanız işte çocuklar elleyemezler. Tabii çok böyle aşırı derecede zehirli değil. Sadece işte bazı alerjik reaksiyonlara sebep oluyormuş. Mide bulantısı, baş ağrısı gibi. Yine de dikkat etmekte fayda var. Yine hayvanlara karşı da zehirli bir bitki. Bilmiyorum, benim hiç bir hayvanım, kedim ya da köpeğim bu tarz çiçeklere gelmiyor ama eğer sizin evde geliyorlarsa onlardan uzak tutmakta tabii ki fayda var bu çiçeği. Aslında çok kolay yetiştirilebilecek bir bitki bu. Şöyle bir tane hatta böyle düşen, kırılan dalı bile varsa o dalını işte suya koyup birkaç gün sonra köklendirebilirsiniz. O kadar hızlı bir şekilde kökleniyor. Ondan sonra içeri dikebilirsiniz. O hemen hızlı bir şekilde büyüyüp gelişiyor. Bu çiçeğin en önemli konusu dediğim gibi ışık. Eğer ışık yetersiz olursa mutlaka çiçekte bozulmalar olacaktır. Burada benim cam kenarında duruyor. Sabahtan aşağı yukarı işte saat 1'e kadar 2'ye kadar güneş alıyor. Gayet güzel güneşte büyüyüp gelişiyor. Sabah güneşi öğleden sonra güneşine göre tabii birazcık daha çiçeklere faydalı. Dediğim gibi eğer güneş gelmiyorsa bile bol ışık çiçeğin büyüyüp gelişmesine sebep olacaktır. Şimdi az önce de bahsettiğim gibi çiçeklerin ben pek fazla çoğaltılmasını anlatmıyorum videolarımda. Yani takip eden arkadaşlar mutlaka biliyorlardır. Şimdi bu anlatmamamın bir sebebi var. Çünkü çiçekleri sürekli olarak çoğaltmaya çalışmanız çiçeği çok fazla zayıflatıyor.
Zayıflayan bütün çiçekler bitki hastalıklarına yakalanırlar. O yüzden ben işte sürekli oradan bu da buradan kes falan bundan pek hoşlanmıyorum. Çiçekler böyle bir bütün olarak güzeller. Tabii bazı çok sevdiğiniz çiçekleri elbette ki çoğaltabilirsiniz. Ama çiçeği mesela bir yaprağını kesiyorsunuz ya da işte gövdesinden ya da kökünden bir parça kesiyorsunuz. Onu alıp bir başka yere diktiğiniz zaman bunun çoğalması ya da büyümesi diyelim aşağı yukarı bir sene. Hele onun çiçek veriyorsa çiçek vermesi bir seneden de fazla. Yani bir dalı hiç kestiğinize değmez. Şimdi o sizin kestiğiniz yerle hiç kimse ilgilenmiyor. İşte hemen işte o yeni çiçek nasıl büyüyecek diye düşünülüyor. Aslında o kestiğiniz o bölgenin kendini iyileştirmesi, işte yeniden orada kendini yenilemesi bir süre alıyor. Sanki orası öyle kesince hiçbir şey olmuyormuş gibi düşünüyoruz ama aslında değil. Çiçeğinizi ne kadar çok keserseniz, çiçeğinizi ne kadar çok budarsanız çiçeğiniz o kadar zayıflıyor, o kadar küçülüyor. Yani budamak iyi bir şey değil esasında. Ha, şöyle bir şey var. Bizim senelik bitkilerimiz, mevsimlik bitkilerimiz var Türkiye'ye özgü, herkesin sürekli yetiştirdiği, işte sardunya, petunya gibi mevsimlik bitkiler var. Şimdi bu mevsimlik bitkilerle tropikal bitkileri karıştırmamak gerekiyor. Mevsimlik bitkiler adı üstünde mevsimlik. Mevsim bittiğinde bu bitkiler işte çiçeklerini döküyor, yapraklarını döküyor, işte gövdesi zayıflıyor, onları buduyoruz ve bir sonraki sezona hazırlıyoruz. Fakat tropikal bitkiler böyle değil. Mesela bir yuka hiçbir şey olmuyor. 12 ay sürekli olarak büyümeye ve gelişmeye devam ediyor. Telgraf çiçeği aynı şekilde. Hiç bunun yazı kışı falan yok bazı çiçeklerin. Yani bunları mevsimlik çiçeklerle karıştırmamak gerekiyor. O yüzden tropikal bitkilerinizi, özellikle de tropikal bitkilerinizi çoğaltmaya çalışmayın. Tabii ki o bana bahsettiğim <laughs> çok hoş arkadaşın anlattığı gibi işte eve gelen yakınlarımıza belki bazen hayır diyemiyoruz. İşte ona bir dal, buna bir kök vermeye çalışıyoruz ama bu tabii sadece onunla bitmiyor. İşte 2 ay sonra çiçeğiniz hastalanırsa, işte unlu bit olursa bunun sebebi işte o verdiğiniz daldır. Mesela birçok kişi bana antoryumun, işte flamingo çiçeğinin çoğaltılmasını soruyor. Hiç tavsiye etmiyorum. Ben de çoğalttım. İnanın 1,5 sene oldu. Hani çiçek vermeyi bırakın. Evet, yaprak veriyor ama çok yavaş bir şekilde veriyor. Yani çiçekleri çoğaltmak yerine gidip satın almak gerekiyor. Evet, çiçek fiyatları da bayağı pahalı şu zamanlarda ama yani yapılacak bir şey yok. İşte sürekli birilerinden çiçek istemek, yani o çiçeği o şekilde çoğaltmaya çalışmak aslında iyi bir yol değil. Hele ki çiçek sahipleri. Çünkü çiçekler yaşayan varlıklar, canlı varlıklar. Onlar da anneyi biliyorlar. Kimin su verdiğini, kimin ona baktığını biliyor. Bir gün geliyor anne onu sürekli kesiyor. Bence hiç hoş değil. O yüzden ben çiçeklerimi hiç çoğaltmaya çalışmıyorum ve videolarımda da çoğaltmaktan pek fazla bahsetmiyorum. Size de çoğaltmamanızı tavsiye ediyorum.
Arkadaşlarınız bir dal, işte kök, yaprak istediklerinde onlara beklemesini söyleyebilirsiniz. İşte bazen yapraklar düşüyor, o yapraktan verebilirsiniz. Ya da bazen budama zamanı geldiğinde budadığınız zaman verebilirsiniz. Yani sürekli olarak çiçekleri kesmek dalından hiç ama hiç iyi bir fikir değil. Çiçekleri yavaş yavaş öldüren bir şey. Sanırım telgraf çiçeği de böyle hiç öyle fazla budanmaktan, kesilmekten hoşlanmıyor. Kesmek yerine onu böyle sürekli dallarını ortaya getirerek işte ortadan yoğunlaşmasını ve gelişmesini teşvik edebilirsiniz. Sulama dediğim gibi önemli bir konu. Fazla aman aman sulamayın. Bol bol yapraklarına rutubet vermek için fıs fıs yapabilirsiniz. Onun dışında eğer bol ışık verirseniz, fazla gübreye dediğim gibi gerek yok. Bol ışık, işte güneş, yağmur suyu verirseniz gördüğünüz gibi telgraf çiçeğiniz hızlı bir şekilde büyüyecektir. Benim tabii ki içinde solucan ve solucan gübrem var. Ama dediğim gibi hani bunlar her ne kadar güzelleştirip geliştirip çiçeği büyütüyorsa da siz istemezseniz gübrelemeniz de gerekmiyor. Hani çok gübre çok önemli bir konu değil telgraf çiçeği için. Telgraf çiçeği ile ilgili yorumlarınızı, düşüncelerinizi yazabilirsiniz ya da bu konuda söylemek istedikleriniz varsa onları da dinlemeyi çok isterim. Şimdilik bu kadar diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.